Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere MyPick N F T'den bahsedeceğim. MyPick N F T arkadaşlar Solana ekosisteminde oluşan bir N F T platformu. Bu N F T platformunun arkadaşlar bir airdrop var. Bizler bu airdrop'a katılacağız. Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de airdrop'a katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar sayfamızı açtıktan sonra Apply for Whitelist sekmesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizi böyle bir ekran karşılayacak. Ve yukarıda köşede Sign Up sekmesi var arkadaşlar. Mutlaka bunu yapmalısınız. Sign Up sekmesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar ister Gmail yani Google ile ister ise, e, Facebook ile oturum açıyoruz. Oturumumuzu açtıktan sonra biz de burada arkadaşlar çeşitli sosyal medya görevleri var. Birinci sosyal medya görevi arkadaşlar Join Telegram. Buraya arkadaşlar Telegram kanallarına katılıyoruz ve Telegram adımızı buraya yazıyoruz. Ve ikinci görev arkadaşlar burada Twitter adresleri var. MyPick'in arkadaşlar Twitter kanallarına katılıyoruz. Katıldıktan sonra Twitter I D'mizi buraya yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada Discord kanalları var. MyPick'in arkadaşlar Discord kanallarına katılıyoruz ve Discord adımızı buraya yazıyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben buraya daha önce katıldığım için size, e, şunu göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar, e, bilgileri dolduktan sonra Apply'e tıklıyorsunuz ve tekrar Apply'e tıkladıktan sonra buradaki bilgileri tekrar yazıyorsunuz. Tekrar tıklıyorsunuz ve Confirm sekmesine tıklıyorsunuz. Confirm sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar airdrop'a katılmış oluyoruz. Arkadaşlar bu airdrop ne zaman sonuçlanacak? Bunun hakkında şu an bir bilgi yok. Ama çok sağlam bir airdrop'tır. Kesinlikle kazanmanı, e, katılmanızı tavsiye ederim. Ve Solana ekosisteminde çıkacak bir N F T'dir arkadaşlar bu. E, Solana ekosistemi bildiğiniz gibi şu an popüler bir, e, ağdır. Bu ağda oluşacak bir N F T, e, gayet fiyatı yüksek bir miktardan satılabilecek N F T'ler olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi kesinlikle bu airdrop'a katılmanızda yarar var. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar MyPick'in linkini veriyorum, bırakıyorum. Sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz.
Bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka bir airdrop videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.